Merhaba, Borsada Bir İnci YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta sizden gelen istek üzerine Penguen Gıda'yı değerlendirmeye aldık. Penguen Gıda'da görüldüğü üzere ikili fiyatlardan bir yükseliş süreci başlayarak beşli fiyatlara kadar bir durum meydana gelmiş ve burada görüldüğü üzere şu şekilde bir yükseliş kanalı oluşmuş. Bu kanaldan sonra da bir düzeltme için tekrar kanalın içerisinde bir düşüş meydana gelmiş. Kanalın alt bantı 3.35'ler civarında. Yalnız şurada bir ara bölge var. Bu ara bölgenin altına düşüş olmazsa oraya kadar olmadan düzeltme, yani 3.95 dörtlü fiyatlardan tepki verip yukarı tekrar bir yükseliş süreci başlatabilirse yukarıdaki şu bölgeye kadar da tekrar bir atak yapma ihtimali olabilir görüntüsünde Penguen Gıda. Web adresim borsadabirinci.com. Web adresime girerek burada YouTube, Twitter, Periscope ve Facebook adreslerimi ziyaret edebilirsiniz. İletişim için formu doldurup gönderirseniz benimle irtibat kurabilirsiniz. Her gün inciyle ol, senin de birincin olsun. Görüşmek üzere, hoşça kalın, selamlar, saygılar.